Ve Ali Koç, ezeli rakibin altyapısında yetişen genç orta sahaya sarı lacivertli formayı giydiriyor. Temaslar başladı. Galatasaray'ın yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen, 1 Temmuz 2022 tarihinde sarı kırmızılı ekipten ayrılan Bartuğ Elmaz'ın yeni durağı Fransa olmuştu. Lig 1 ekibi Marsilya'da forma şansı bulmakta oldukça zorlanan ve bu sezonun hazırlık kampına da dahil edilmeyen Bartuğ'un takımdan ayrılmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Bu gelişme sonrasında Fenerbahçe'nin hemen devreye girdiği öğrenildi. Sarı lacivertli ekip kısa sürede Bartuğ'u renklerine katmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin Bartuğ Elmaz transferi için Marsilya ve genç oyuncuyla anlaştığı öğrenildi. Kısa süre içerisinde bu transferi resmen açıklayacak. Ezeli rakipten olaylı bir şekilde ayrılan Bartuğ Elmaz, Galatasaray'ın önceki başkanı Burak Elmas ve eski teknik direktör Fatih Terim'in eleştirildiği bir fotoğrafı beğenmişti. Elmaz'ın bu hareketi sosyal medyada çok konuşulmuştu ve oyuncu Galatasaray'ı bırakıp Fransa'ya kaçmıştı. Bu arada Altay Bayındır hala kendisine kulüp bulamadı. Fenerbahçe 9 milyon euro karşılığında Dinamo Zagreb'le anlaştığı file bekçisi Dominik Livakovic'i bekliyor. Hırvat kalecinin transferiyle Altay Bayındır'ın Ajax'a 5 milyon euro karşılığında gideceği haberler ortaya çıkmıştı. The Telegraph'tan Mike Verweij söylentiler hakkında Altay Bayındır ve Ajax öyle bir şey yok açıklamasını yaptı. Bir Rüştü, bir Volkan Demirel etkisi oluşturamayan Altay Bayındır, uzun yıllar boyunca kaleyi devralan efsane isimler arasına Livakovic'in gelmesiyle adını yazdıramadı. Başaramadı. Fenerbahçe'nin Türk kaleci geleneğini Altay Bayındır bozdu.